Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle bu ağırlık oyununu oynayacağız. Şu anda beni görebiliyor musunuz? Ben bebek nobum. Evet. Sadece ben şu anda bebek nobum. Şimdi geliştireceğiz, kendimizi geliştireceğiz. Ve ne kadar büyüyebileceğiz? Şu yukarıda güçlerimiz yazıyor zaten. Hadi başlayalım. Bebek nobul. Şöyle bir tüy. 6 tane tüy alayım. Lastik alayım. Taşıyabilecek miyim? Taşıyamadım, biraz indireyim.
Ben onları taşıyabilirim.
Neyse sadece ben
Tüyü taşıyabilirim üzerine.
Şimdi şuradaki engelleri kaldırmamız gerekiyor. Ben şunları kaldırmak istiyorum.
Kaldıramazsın onu. Ben kaldırabilirim.
Bakalım şuradan geçebileceğim mi?
Aa, Ben kaldırdım abi.
Yok. Evet. Bu arada kardeşim geçti. Kardeşimin geçtiğini ben göremiyorum. Çünkü farklı farklı şeyler. Şimdi Yusuf bizi bekle, tamam mı? Bizi bekle, bizi bekle. Ya doğru ya, şuradan şey yapmamam lazım. Ağırlık kaldıralım.
Arkaya geçeyim bence en iyisi.
Squat yapalım. O ne güzel çalıştı. Tamamdır. Şimdi Yusuf bizi bekle, biz daha arkadayız. Evet, Yusuf da buradaymış. Şimdi alalım, bakın nasıl taşıyacağım. Hala taşıyamadık ya.
Ben taşıdım şu anda. Ben taşıdım taşıyabilirsin abi sen.
Hayır, hala geçemiyorum. Bir dakika, biraz daha ağır taşıyacağım.
Ben şu anda şey kaldırıyorum.
Bunları taşıyabilecek miyim?
Ağırlık taşıyorum. Oo, kaslandım.
İki tane iki tane götürüyorum bakalım. Yusuf zayıf mı oldu? Şuradan düzeltelim. Bakalım. Hadi. Şimdi kaldırabilecek miyiz? İşte biz de sanki biraz büyüdük. <laughs> Ben şu anda kaldırıyorum. Kaldıracağım ve gideceğim. Kaldırdım. <laughs> Hadi gel Yusuf.
Ben kaldırmıştım ki.
Bu arada ben bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Yani bir hesap açtığım zaman yine baş. Tamam. Bir tanesini de taşıyamıyorum. Zor zor taşıyorum. Neyse. Hadi Yusuf sen de taşı.
Ben bir tane şey Biliyorum.
Tamam, bu arada aynı anda geçelim. O yüzden biraz bekle, tamam mı?
Sen daha yeni taşıyabiliyorsun. Ben 5 tane taşıyabiliyorum.
Sen çünkü biraz güçlenmişsin.
6 tane, 6 tane. Bir de zar zor.
Yani taşıyabiliyor musun? Taşıyabiliyorsun.
Oo, çok güçlü. Ben şimdi kaslarımı
İki tane taşıyamıyorum, bir bir.
şimdi şey yapacağım.
Ya yine olmadı. Neden onu taşıyamıyorum? Taşıyamıyorum.
Yok, taşı şöyle taşı.
Yusuf arkadaşlar, Yusuf'a bir ceza verelim. Çünkü neden? O bizden biraz daha önce başlamıştı. Yusuf sen bekle bir, gel bakayım buraya gel. Gel.
Ne?
Gel buraya, burada dur, tamam mı? Burada dur çünkü sen benden biraz daha önce başladın.
Neden?
Çünkü oradan kıpırdama, tamam mı? Sen benden daha önce başlamışsın çünkü. Bekle biraz daha. Ha, yer miyim ben?
Çekmeseydim ki.
Başlamışsın artık. Bekle, ben şunları da yapayım, sen bekleyeceksin.
Ama ben yapamıyorum. Sen de yapamıyorum. Oo, geçtim.
Bir dakika, ben de noob olana kadar ben de yapacağım.
Zayıf not oldum.
Hala ben zayıf nobum ve sen nobsun şu anda. Ben de oraya kadar yapacağım. Sen şu anda hiçbir şey yapma.
Hayır.
Aynı yerden başlayacağız. Bana ne, ben saymam. Hayır, bekleyeceksin daha.
Bekliyorum.
Bekle biraz orada. Hiçbir şey taşıma. Şu anda arkadaşlar Yusuf şu anda noob. Ben zayıf nobum. Şunları taşıyayım.
İyi.
Bekleyeceksin. Oyuna önceden başlamış. Biz de yiyeceğiz bunu. Yiyeceğiz. Tabii. Şimdi bekle, şunları da güçlendireyim. Şu an sen noobsun. Ben de zayıf noobum.
Şimdi ne olursun?
Hadi bakalım, noob olalım.
Ne oldu?
Şimdi başlayabilirsin. Evet, Yusuf da başladı. Şu anda aynı güçte. Bakalım senin gücün kaç? Ha.
Çok aldı benimki.
Ay ben nereye gidiyorum? Hadi bakalım. Şunları da götürelim. Götürdük. Hemen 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 hemen. Şunları da götürelim.
Uhu.
Of, büyüye bak. Ben de bundan da belki daha da fazla olmuştum bir aralar.
Sen abi şu anda nasıl?
Nobum.
Ben de.
Taşıyalım taşıyalım. Ama bunları sen taşıyamazsın. Oh, taşıdı.
Taşıyorum.
O zaman ben de taşırım. Ben bunları taşıyabiliyorsam ben taşırım. Hadi bakalım.
Oldum.
Aa, kaldıramazsın ki, kaldıramazsın ki. Geçtin mi?
Evet geçtim.
Evet, Yusuf geçti. Ben de istesem şu anda geçerim.
Hadi.
Yusuf, ben puanımı biriktiriyorum. Bakın arkadaşlar şurada.
Oha, bunlar ne yapıyorlar? Et yapıyor. Et taşıyor. Et yapıyorlar.
Et yapıyorlar.
Et taşıyorlar, taşıyorlar. Evet. Lan bunlar ayı mı?
Ha, orada hamburger falan var.
Evet. Evet. Evet.
Evet, şimdi ben de biraz şey yapayım. Şimdi nopum ya. Şimdi daha da güçleneceğim.
Ben bu kadar şey taşıyabiliyorum.
Bekle, şimdi geliyorum ben. Aslında ben şu anda Yusuf'tan daha güçlüyüm.
Aa! Abim gitti beni.
Bak bekle şimdi. Oh, sen şu anda nesin? Noob musun hala?
Evet.
Ben güçlü noob oldum.
Şimdi ben de olacağım.
<laughs> Güçlü noob'um. Ve 180.
Ben de güçlü oldum.
Aferin sana. Şunları da götüreyim de boşu boşuna gitmeyelim boş boş. Puan alırız.
Oh, daha da şey yaptım.
Şunu alalım. Taşıyalım şöyle. O pamuk gibi, pamuk gibi yaptım.
Ben abi bunu taşıyabiliyorum.
Hangisini?
Aa ya.
<laughs> Şu
Sushi, sushi.
sushi. Şimdi bak ben onları
Ben büyük noob oldum.
o ben güçlü noob'um. Bak ben iki tane.
Aa, buradasın.
Evet. Ben iki tane yapıyorum.
Ben büyük noob oldum. Büyük nobum.
Bakalım şu iki tanesini taşıyalım. Sushi.
Ben bir şey taşıyabiliyorum. Mısır.
Ay çocuğum. Adını unuttum ya.
Hamburger mi?
Yok evet.
Patates mi? Patates en sevdiğin yemeğin adını nasıl unutursun?
He, evet. Bak ben ne taşıyorum?
Aa, nereden geliyor?
Ben ne taşıyorum?
E onu da etler metler.
Ben et taşıyorum.
Bak şimdi ben de, sen ne olmuşsun? Büyük noob. Ben de büyük noob oldum. Ne yani?
Ama ben değil mi? Ben en şeyinde taşıyorum.
Mega noob oldum. Mega.
Ben de. Mega Noob. Ben de.
Mega noob. Noob. Daha
Mega Noob.
<laughs> söyleyemiyorsun.
Hayır.
Şu kızartmayı da götürelim de. Gel bakayım Yusuf. Gel buraya gel. Gelsene mi?
Geliyorum.
Gel.
Ben taşıyacağım.
Hayır, bekle bekle bekle. Arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Aa!
Bu videonun ikincisi de gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın.